Herkese merhabalar dostlar. Mahe kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir airdrop'la birlikteyim. Bu airdrop'ta arkadaşlar fake referans kasabileceğiz. Bunun en başından garantisini vereyim. Ve daha devamında güzel güzel şeyler yapacağız. Küçük bir spoiler vermiş gibi olayım. Videonun devamında zaten her şeyi göreceksiniz. Videoya geçeceğiz ama ondan önce arkadaşlar Mahe kanalına abone olup yorumlarda bizi desteklemeyi unutmayın ve videoya bir like alırsak çok sevinirim. Onun haricinde Mahe grubumuza ve Mahe kanalımıza gelip bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bakın ben şu anda sizlerle burada paylaştım. Bir anket açtım. Gelsin ve gelmesin diyenler için. Bakalım gelsin daha mı yüksek? Gelsin daha yüksek. O zaman video çekeceğiz. Şimdi dostlar şunu yapayım. Anko Coin'in bir airdrop'u var bildiğiniz gibi. Bu coin'in airdrop'unu ben paylaşmamıştım. 2-3 gün önce çıkmış. Bu coin'den arkadaşlar bizlere 1 milyon 130 bin adet veriyor. Şöyle de Anko Coin QuickSwap'ta listeli. 1 milyon 130 bin adet acaba ne kadar dedim. Yaklaşık 0.4 cent yapıyor. Her referanstan ne kadar veriyor diye baktım. Her referanstan arkadaşlar da 500 bin Anko alacakmışsınız. Yani bu airdrop'tan kişi başına da 500 bin Anko alıyorsunuz. 500 bin Anko'da ne kadar yapıyor? 500 bin. Yani 0.1 cent. O da yaklaşık 2 TL 3 TL'ye tekabül ediyor. Hile hurda olmasın. Bütün her şeyi söyleyeyim de ona göre yapmak isteyenler yapsın. Yapmak istemeyenler de yapmaz zaten. Burada arkadaşlar önemli olan şey, biz buraya hesap açacağız. Ben bunları en başta göstereyim ama ne yapacağımızı söyleyeyim size. Burada hesap açacağız. Daha sonra burada fake referans kasmayı size öğreteceğim. İsterseniz arkadaşlar önce nasıl hesap açılır onu öğreteyim. Daha sonra fake referans nasıl kasılır onu öğreteyim. Çünkü bu bir Çin sitesi olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı çıkarabiliyor. Hemen geçelim videoyu isterseniz. Şimdi dostlar ben URL'mi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra yeni bir tane tarayıcıya geçmem gerekiyor. İsterseniz URL'nizi bir yere kopyalayın ve fake referansınızı da böyle daha basit kasabilirsiniz. Dostlar fake referansınızla URL'ye girdikten sonra burada Çince, Kore mi? Çince, Koreceymiş. Korece gördüğünüz gibi buraya ne yapıyorsunuz? Türkçe çevirin. Çünkü daha basit olması için anlaşılmıyor. Daha sonra burada ne yapmanız gerekiyor dostlar? Direkt buraya gelip kaydol butonuna tıklayacaksınız. Kaydol butonuna tıkladıktan sonra burada arkadaşlar kimlik, numara ve parola isteyecek sizden. Yapmanız gereken buraya bir username girmek. Hemen girelim biz de username'imizi. Maheizm 1 dedim. Burada önemli kısım şu. Şurayı siliyorum. Sildikten sonra önemli olan kısmı yapıyorum. Şimdi artı bir olan neydi? Amerika ve Tunus. Bunları görüyorsunuz. Siz hangilerini alıyorsanız artık. Ben ABD üzerinden bir numara alacağım zaten. Hani isterseniz farklı numara da alabilirsiniz de ben size zaten sitenin her şeyini bahsedeceğim orada. Daha sonra bir şifre girmemiz gerekecek. Hemen şifremizi de girdik. Şimdi yapmamız gereken ne? Fake telefon sitesi bulmak. O da çok basit. Dostlar, burada ben bir Amerikan sitesi buldum. Buradan bir tane numara alacağım. Ne alayım? Burada yeni numaralardan bir tanesini alacağım. Şuraya tıklayacağım. Tıkladıktan sonra beni bir yeni siteye atacak. Yeni siteye attıktan sonra ben numarayı şöyle kopyalıyorum. Şöyle +1 olduğu için ben 200'den kopyaladım. Kopyaladıktan sonra ne yapıyorum? Geliyorum buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra kayıt cüzdanı oluşturma diyorum. Bakın burada dedi ki bu kaydedilmiş. Demek ki bunu daha önce yapmış olanlar da var. Ve daha sonra tekrar deniyorum. Evet dostlar, bakın ben yeni bir tane siteye girdim. Bakın aynı siteye girdim. Aynı sitede ne yaptım? Bu numarayı aldım. Aldıktan sonra tekrar gönderdim. Bana dedi ki sertifika numarası ver. Sertifika numarasını alalım hemen. Bakalım. Şimdi update message diyelim. Bunun yenilenmesini ve buraya mesajımızın düşmesini bekleyeceğiz. 2 dakika önce düşecek, bize yeni düşecek mesajı bekleyeceğiz. Bir iki dakika sürebilir bu. Hiç merak etmeyin. Ben zaten siz bu siteleri araştırmanıza gerek yok. Ben aşağıdaki linklerden fake telefon numarası SMS'leri nasıl alırsınız onların linklerini sizlere bırakacağım dostlar. Hiç merak etmeyin. Evet dostlar, dediğimiz gibi nerede kalmıştık bilmiyorum. Çünkü ben adam akıllı bir site aradım da. Şöyle gördüğünüz gibi ben bir tane Fransız telefon numarasını aldım. Bakın burada Anko Coin'in bana gönderdiği kod burada. Fake referansımı da şöyle gönderdim. Sertifika numaramı girdim ve hesabımı onayladı. Bakın kendi telefon numaram değil, hiçbir şeyim değil. Ve şu an kendim cüzdanımız oluşturuldu. 1 milyon Anko buraya hediye etti. 500 bin Anko da bana buraya hediye edecek birazdan. Şu an 1 milyon 130 binli. 1 milyon 630 bin oldu. Gördüğünüz gibi gözlerinizin önünde fake referansta kasmayı sizlere öğrettim dostlar. Yapmanız gerekenlerin basitliğini sizlere gösterdim. Burada hesaplarınız kalabilir. Şimdi para çekme var ama para çekmeyi şimdi yapmanızı tavsiye etmiyorum. 15 Ekim'e kadar bekleyin. Şu an fee ücretleri bayağı yüksek. 15 Ekim'e kadar ne kadar fake referans kasarsanız kasın dostlarım. 100 milyon anko mu yaptınız? Ne yaptınız bilmiyorum. Yaparsınız işte. Misal veriyorum, 100 milyon anko yapsanız ne kadar ediyor? Onun sizlere fiyatını vereyim. 100 milyon anko 34 dolara eşitmiş arkadaşlar. Yani siz buradan arkadaşlar 100 tane fake referans kasarsanız yaklaşık bir 50 milyon adet kazanırsınız. 50 milyon adet, yani 100 tane referansa 50 milyon adetse bakın şurada gördüğünüz gibi 17 dolar kazanırsınız. 17 dolar da hiç az bir para değil dostlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Sizlere bunu öğretmemin sebebi arkadaşlar, yapmak isteyen yapsın. Uğraşmak isteyen dostlarımız uğraşsın. Ben bunun bilgisini sizlere vermekten ben mutluluk duydum. Umarım bakın şöyle gördüğünüz gibi bir kişi geldi buradan.
Umarım video detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Bu dediğiniz SMS sitelerinin hepsini sizlere vereceğim. Zaten internete Receive SMS yazarsanız, şunu yazarsanız zaten bir sürü internet sitesi çıkar ve kendinize uygun bir yer bulup Fransız olur, Amerikan olur, Rusya olur. Hangi telefon numarasınızı bulursanız bulun, fark etmez. Yapmanız gereken, misal veriyorum. O siteye tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra buraya geleceksiniz. Buradan misal veriyorum. Ben burada tüm Amerikan numaralarını görüntüledim. Görüntüledikten sonra geleceğim buraya. Tıklayacağım üstüne. Üstüne tıklamam yeterli. Daha sonra bu numarayı kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra da gelip kayıt yerinde o numarayı giriyorum. Girdikten sonra buraya kod gönderiyor. Bekliyorum bir 30 saniye boyunca ve buraya update the latest SMS dedikten sonra kodum buraya düşecektir. Düştükten sonra ne yapıyorum? Tabii ki de dostlar, kodu giriyorum ve hem 1 milyon 100 bin adet Anko burada açılıyor hem de 500 bin adet bana hediye ediliyor. <clears throat> Bu güzel bir airdrop'tu. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım dediğim gibi detaylı bir video olmuştur. Anlatabilmişimdir. Eğer ki videoyu beğenirseniz kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.